ISPARTA Spor Lisesi iki bin yedi yılından itibaren eğitim öğretime başlamıştır. Velilerimizin yoğun ilgisi ve kurucularımızın gayretiyle güzel işler başarmış ve bugün Isparta'nın ve yakın bölgedeki eşdeğer okulların en başarılılarından biri olmuştur. Okulumuz iki spor salonu, bir pansiyon, içerisinde on dört adet derslik, fitness ağırlık merkezi, güreş, step aerobik, ritim, eğitim, dans, masa tenisi salonları bulunan bir ana binadan oluşmaktadır. Okulumuzda takım sporları ve bireysel sporlarda alanında uzman öğretmenlerimizle yeteneklerinizi geliştirebileceğiniz güzel bir aile ortamına sahibiz. Spor derslerimizin yanı sıra akademik derslerimizle, üniversite sınavına hazırlayan destekleme yetiştirme kurslarımızla, düzenli yapılan deneme sınavlarımızla sizlere üniversite kapısını açıyoruz. ISPARTA Spor Lisesi yetenek sınavına katılmak için yapmanız gereken, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından belirlenen tarihlerde yapılacak olan duyuruları okul web sitemiz üzerinden takip etmek ve gerekli evraklarla okulumuza başvurmaktır. Yetenek sınavı, mekik koşusu, koordinasyon parkuru, durarak uzun atlama, ritim ve sporcu özgeçmişi bölümlerinden oluşmaktadır. Gerek devlet kurumlarında, gerekse özel sektörde aranılan nitelikleri taşıyan vizyon sahibi öğrenciler yetiştirmekteyiz. Okulumuzdan mezun olan öğrencilerimiz beden eğitimi öğretmenliği, antrenörlük, rekreasyon, spor yöneticiliği gibi geniş bir yelpazede iş imkanı bulabilmektedir.
Isparta Spor Lisesi'nde devam eden sporculuk hayatımda dünya üçüncülüğünü elde ettim.
sekiz yıldır futsal oynuyoruz. Çok emek verdik. Emeğimizin karşılığını inşallah bu sene Süper Lig takımında oynayarak alacağız. Ailemize, öğretmenlerimize ve takım arkadaşlarımıza teşekkür ederiz.
Branşında başarılı sporcular, iş alanında bilinçli ve donanımlı bireyler olabilmeniz için yolunuz yolumuz diyoruz ve sizleri okulumuza bekliyoruz. Geleceğiniz için geleceğiniz okul. ISPARTA Spor Lisesi.